Merhaba arkadaşlar. WEPTAPU üzerinden tapu senedi almayı göstereceğim sizlere. Öncelikle WEPTAPU sitesine telefonunuz ya da sabit laptop, bilgisayar üzerinden giriş yapmanız gerekiyor. Giriş için WEPTAPU linkini açıklamalara bırakacağım. E-Devlet'te giriş yapıyorsunuz. Yönlendirmeden sonra gördüğünüz WEPTAPU sayfası açılıyor karşımıza. Burada tapu ile ilgili tüm işlemlerimizi görebiliyoruz. Tapu ile ilgili tüm videoları kanalıma yüklüyorum. Oynatma listesinden bakabilirsiniz. Videonun sonunda oynatma listesi var. Kanalımda oynatma listesinden de görebilirsiniz. Destek için kanalıma abone olursanız memnun olurum. Öncelikle sayfaya girdikten sonra sol tarafta resmi belge işlemleri var. Tapu senedi. Tıkladıktan sonra üzerinize kayıtlı tapular gözüküyor. Bunlardan hangisiyle ilgili tapu senedi alacaksanız seçiyoruz. Seçtikten sonra tapu senedi oluştur var. Tıklıyoruz. Bakın başvurunun geçerlilik süresi 30 gün. Tıklayınca belge oluşturuldu. Ödeyeceğiniz tutar da 40,70 kuruş. Tahsilat numarası var. Belgelerim sekmesinden ulaşabilirsiniz diyor. Bununla ilgili tapuya kayıtlı telefon numaranıza da zaten mesaj geliyor oluşturulduğuna dair. Bunu kapatalım. Yönlendir de diyebiliriz. Bakın burada belgelerim sekmesi var. Belgelerimi tıklayınca bir tane oluşturulan belgeyi gösteriyor. Şimdi buradan kaydırdığımızda bakın iki tane ödeme bekleniyor diyor. E-tahsilat numarası var. Ödemeyi bununla yapacağız. Kopyalayın bunu. 12 haneli kopyala diyoruz. Bakın iki tane ödeme yapmanız lazım 40 lira için. Döner sermaye ödeme linki tıklayalım. Yönlendiriyor. Açıldı. Buraya tahsilat numarasını yazıp sorgula deyince ödeme çıkıyor. Şimdi ödeyi tıkladığınızda ödemeyi yapıp birinci ödemeyi gerçekleştirirsiniz. Yalnız bunu akşam 23.45 ve saat 2 aralarında sistem çalışmıyor. Bununla ilgili bilginiz olsun. Diğer ödeme için de tapu harcı ödeme tekrar tıklıyoruz. Yönlendirme yapıyor. Burada vergi dairesinden ödeme yapıyoruz. Burada TC numaranızı da istiyor. Bu ödemeyi yapabilmek için bunu giriyoruz. Yine e-tahsilat numarasını girip sorgula deyince yine ödeme ekranı çıktı. Sağ tarafta şimdi ödeden ödemeyi gerçekleştirebiliyoruz. Ödemeler bittikten sonra belgelerim kısmında belgenizi istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz tapuya gitmeden. Bir de şu var.
Sekmenin sonunda başvuruyu iptal et var. Kullanmayacaksınız. Zaten bakın şu var, ödemeleri yapmadan kesinlikle belgeyi göremiyorsunuz. 30 günlük ödeme süresi var. Vazgeçtiniz, lazım değil. Başvuruyu iptal edin tıklayınca soruyor size, emin misiniz? Eminim. Başvurunuz silindi diyor. Bu şekilde WEPTAPU tapu senedinizi oluşturabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.